Sevgili arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde periyodik dalga üreten dalga kaynağının oluşturduğu doğrusal su dalgalarının üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş, bölmeler eşit aralıklı olarak veriliyor. 1. Dalgaların hızı kaynaktan uzaklaştıkça artmaktadır. Arkadaşlar derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninden bahsedildiği için hız sadece ve sadece ortama bağlı, su dalgalarında derinliğe bağlı. Derinlik değişmediğinden dolayı hızımız değişmeyecek. Dalganın hızı kaynaktan uzaklaştıkça azalmaktadır. Yanlış. Değişmiyor. Kaynağın frekansı zamanla artmaktadır. Şimdi V eşittir lambda çarpı F'de hızımız sabitken derinlik sabit olduğu için bakın kaynaktan uzakta ne var? Dalga boyu büyümüş. İlk oluşturulan dalga bunlar arkadaşlar. Sonra oluşturulan dalgalar kaynağa yakın olan dalgalar. Yani dalga boyu burada 1, 2, 3, 4, 4 lambda iken sonradan lambda olmuş. Yani dalga boyu 4'te 1'ine inmiş. O zaman frekans 4 katına çıkmış. Yani başlangıçta oluşturulan dalgaya baktığımızda seyrek aralıklarla yani frekansı küçük. Sonra sık aralıklarla oluşmaya başladığı için frekansı büyümüş. Yani kaynağın frekansı zamanla artmakta. Doğru. Dalgaların dalga boyu kaynaktan uzaklaştıkça artmaktadır. Kaynaktan uzaklaştıkça dalgaların dalga boyu görüyorsunuz büyümüş, artmış. Lambda iken 4 lambda olmuş. Bu da doğru. 2 ve 3 doğru, cevap D seçeneği olmalı. Yan yana duran K ve L dalga leğeninde oluşturulan dalgaların görüntüsü şekil 1 ve şekil 2'deki gibi bir kağıda düşürülmüştür. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? 1. Şekil 1'deki dalgaların dalga boyu şekil 2'deki dalgaların dalga boyundan küçüktür. Birinci şekle baktığımızda dalga boyları yani ardışık iki dalga tepesi arasındaki uzaklık 2 birim olmuş oluyor. İkinci şekle baktığımızda da 3 birim olmuş oluyor. Yani ikinci şekilde dalga boyu arkadaşlar büyümüş. Şekil 1'deki dalgaların dalga boyu şekil 2'deki dalgaların dalga boyundan küçüktür. Doğru. Kesin. K ve L dalga leğeninde oluşturulan dalgaların hızları eşittir. Arkadaşlar derinliklerini bize vermiş mi? Vermemiş. Bakın herhangi bir metinde derinlikle alakalı herhangi bir ifade yok. O zaman V hızımız yani derinliğe bağlı, derinlik verilmediği için de bunun hakkında kesin bir yorum yapamayız. 3. K ve L dalga leğeninde oluşturulan dalgaların frekansları eşittir. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre tamam dalga boyları arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Ama ortamların derinliklerini bilemediğimiz için hızı bilemiyoruz. Hızı bilemeyince frekanslar arasında kesin bir yorum yapamıyoruz. Onun için K ve L dalga leğenlerinde oluşturulan dalgaların frekansları eşittir bilgisini kesin doğrudur diyemeyiz. Cevabımız yalnız bir A seçeneği doğrudur.
Bir öğrenci su dalgalarının hızının bağlı olduğu değişkenleri belirlemek için su dalgaları deneyi yapmaktadır. Buna göre deneyde yukarıdakilerden hangilerini tek başına yapması durumunda amacına ulaşmış olur? Arkadaşlar su dalgalarının hızının bağlı olduğu değişken ortamdır. Yani derinliktir. Derinlik değişince hız değişecek. O zaman burada derinliği değiştirmesi gerekiyor deneyinde. Derinliği değiştirecek. 1. Dalga kaynağının frekansını sabit tutup dalga leğendeki suyun yüksekliğini değiştirmek. Evet, suyun yüksekliğini, derinliğini değiştirdiğinde burada hızının neye bağlı olduğunu görmüş olur. Dalga leğenindeki suyun yüksekliğini sabit tutup yüksekliği sabit tutuyoruz. Kaynağın frekansını değiştirmek. Arkadaşlar kaynağın frekansını değiştirdiğimizde hız değişmeyecek. Yani frekansa bağlı olmadığını gözlemliyoruz. Yani amacına ulaşmak için arkadaşlar burada suyun bağlı olduğu değişkenleri bulmak istiyor. O halde bu bağlı değil, onun için olmaz. 2, 3. Dalga kaynağının frekansını sabit tutup dalganın genliğini değiştirmek. Genlik arkadaşlar enerjiye bağlı bir büyüklük. Yani hızı etkileyen bir faktör değil. Yani biz frekansı sabit tutup dalganın genliğini değiştirdiğimizde buna bağlı olarak hız nasıl değişir diye bir yorum yapsak da sonuçta hızın değişmediğini gözlemliyoruz. O zaman burada bağlı olduğu değişkeni bulamamış oluyoruz. Bağlı olduğu değişken sadece birincisinde ulaştığımız, yani derinliği değiştirdiğimiz durumda ulaştığımız değişkendir. Onun için cevabımız yalnız bir A seçeneği doğru olmalı. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde T0 andaki KL atmasının konumu ve hareket yönü şekildeki gibi verilmiştir. Atmanın saniyede kök 2 birim ilerlediğine göre, atmanın saniyede kök 2 birim ilerlediğine göre 4 saniye sonraki atmanın görünümü kesikli çizgilerle belirtilenlerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Kök 2 birim ilerliyor saniyede. O zaman bakın hız vektörünü referans aldığımızda 1 saniyede kök 2 birim buraya gelecek. Sonra 2 saniye sonra kök 2 birim buraya gelecek. 3 saniye sonra kök 2 birim buraya gelecek. Sonra aynı açıyla yansıyacak. 4 saniye sonra kök 2 birim buraya gelecek. Aynı açıyla yansıdı çünkü. O zaman hız vektörümüz buysa dalgamız da buna dik doğrultu olacağı için burada 2 nolu çizilen dalga arkadaşlar bunun 4 saniye sonraki görünümüdür. Cevap bundan dolayı B seçeneği doğrudur. Bir dalga leğeninde oluşturulan atmaların KLM bölgelerinde geçişi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. 1. Olabilir diyor. Dalga leğenindeki KLM bölgelerinin derinlikleri farklıdır. Arkadaşlar baktığımızda bu tarafta dalga boyu 2 birimken burada 1 birim, burada 3 birim, yani derinlikleri farklı olabilir.
Dalga kaynağının frekansı değişmektedir. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre arkadaşlar haliyle frekansı değiştirerek dalga boyunu değiştirebilir. Mesela hızı sabittir, frekansı artmıştır veya azalmıştır. Buna bağlı olarak dalga boyu da azalmış veya artmış olabilir. Bakın burada dalga boyumuz artmış, frekansımız azalmış. Başlangıçta küçük bir frekanstayken sonra frekansı büyüterek daha fazla titreşim yaparak dalga sayısını artırmış. Sonra frekansı tekrar düşürmüş. Yani dalga sayısı azalmaya başlamış. Yani frekansı değiştirerekten de böyle bir dalga elde edebiliriz derinliği değiştirmeden. Bu da olabilir. Atmanın hızı KLM bölgelerinde eşittir. Evet, atmaların hızı KLM bölgelerinde eşit olabilir. Biraz önceki verdiğimiz örnekte söylediğimiz gibi bakın dalgaların hızı, atmanın hızı her yerde aynıdır. Dalga boyunu mesela en büyük olduğu yerde frekans en küçük. Mesela en küçük frekansta buradan başlamışım. Sonra en büyük frekansa buraya gelmişim. Sonra arada bir frekans değeriyle titreşim yapmış olabilirim. Olabilir dediği için bunların hepsi sergilenebilecek durumlar. Ondan dolayı hepsi olabilir deriz. Kendi içinde derinliği sabit K ve L ortamlarından K ortamında üretilen doğrusal su dalgalarının L ortamına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın K ortamından L ortamına gönderiyoruz. Doğrusal dalga normalde dümdüz yoluna devam etmek isterken L ortamına geçince bakın yavaşlamış, geride kalmış. Yani o zaman burası hızlı, burası yavaşladığı yer. Demek ki derinlik arkadaşlar azalıyor. Çünkü hız derinliğe bağlı. Snell bağıntısına göre hızlar derinliklerle doğru orantılı, derinliklerde dalga boylarıyla doğru orantılı. Yani buradaki 2 lambdaya lambda şeklinde dalga boyu da söyleyebiliriz. Buna göre başlayalım yorumlara. 1. K ortamındaki dalgaların yayılma süreti L ortamındaki dalgaların yayılma süretinden büyüktür. Evet doğru. Çünkü K ortamı daha derin. Diğer L ortamına geçince dalgamız yavaşlamış. Yavaşladığı için sığ ortama geçmiş. 1 doğru. 2. K ortamındaki dalgaların frekansı L ortamındaki dalgaların frekansından büyüktür. Frekans kaynağa bağlı. Yani kaynak dalgayı üretim aşamasında geçerli olan bir kavram. Mesela bir dalgayı 2 saniyede üretiyor. Periyodu 2, frekansı 1 bölü 2. Bu dalga oluştuktan sonra bunun frekansı veya periyodu değişir mi? Değişmez. O zaman frekansımız sabit kalacak. K ortamından L ortamına geçerken. K ortamı L ortamından daha derindir. Evet, K ortamı L ortamından daha derin. Hızın büyük olduğu yerde derinlik fazladır. Onun için de 1 ve 3 doğru cevap C seçeneği olmalı.
Derinliği sabit bir dalga leğeninde kaynak tarafından periyodik su dalgaları üretilmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Kaynağın frekansı artırılırsa dalgaların yayılma sürati artar. Arkadaşlar derinliği sabit bir dalga leğeni diyor. Hız derinliğe bağlı, sürat derinliğe bağlı. O zaman derinlik sabitse hız sabit veya sürat sabit olacak. Kaynağın frekansı artırırsa dalgaların yayılma sürati artmaz. Çünkü derinlik değişmiyor. 2. Dalga leğenindeki su derinliği artırılırsa dalgaların dalga boyu artar. Şimdi arkadaşlar yine V eşittir lambda çarpı F'i ikinci ifademiz için yazıyorum. Leğendeki su derinliğini artırıyoruz. Ne yapıyor? Su derinliği artınca hız artıyor. Dalgaların dalga boyu artar, artar demiş. Bakın frekansa dokunduk mu? Kaynağa dokunduk mu? Hayır. Şimdi ne yaptık? Derinliği artırdık. Frekans değişmedi. Dalgaların yayılma hızı arttı ve dalga boyumuz da buna bağlı olarak arttı. Dalga boyu artar dediği için doğru. Dalgaların genliği artırılırsa dalgaların yayılma süreti artar. Arkadaşlar genliğin süratle, hızla veya frekansla, periyotla, dalga boyuyla hiç alakası yok. Dalgaların genliği sadece ve sadece arkadaşlar dalganın enerjisine bağlı bir büyüklük. Onun için de dalgaların genliği artırırsa yayılma süreti bundan etkilenmez. Onun için de cevap yalnız 2, B seçeneği doğrudur. Bir dalga kaynağı tarafından üretilen periyodik dalgaların dalga leğenindeki üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalga leğeninin düşey kesiti aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş, bölmeler eşit ağırlıklı olarak veriliyor. Şimdi dalgalara baktığımızda burada dalga boyu lambda iken 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda olmuş. Yani dalga boyu giderek artmış, derinlik giderek artıyor o zaman. Sonra 2 lambda, 2 lambda, 2 lambda bu aralıkta sabit. Sonra 3 lambda, 3 lambda, yani bu aralıkta birden artıp sabit olmuş. Birinci aralıktan başlayalım. Derinlik artacak giderek. Bakın burada derinlik sabit, birinci aralıkta olmaz. Derinlik giderek azalıyor, olmaz. Derinlik artıyor, olur. Derinlik artıyor, olur. Derinlik azalıyor, olmaz. İkinci aralığa baktığımızda 2 lambda, 2 lambda, 2 lambda deyince derinlik artmış ya. Sonra birden derinlik azalmış, sabit kalmış bu aralıkta. Birden derinlik azalmış, sabit kalmış diyeceğiz. O zaman arkadaşlar ikinci aralığa baktığımızda ikinci aralıkta derinlik birden azalmış ve sabit kalmış. Sonra derinlik tekrar artmış ve sabit kalmış. Derinlik artıp sabit kalmış. Yani hepsini sağlayan burada D seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz.